Hayatım.
Efendim?
Hayatım koş, ne buldum inanamayacaksın.
Ne oldu?
Çabuk gel.
Ne buldun?
Ben bizi milyoner yapmanın yolunu buldum.
Allah aşkına.
Yarın sabah milyoneriz.
Nasıl olacak o?
Anlatacağım ama ikimizin arasında kalacak, kimseye söyleme.
Ya söylemem tabii, anlat.
Dün gece üç falandı saat, böyle camdan dışarı bakıyordum.
E.
Aşağıda körfez muturu gördüm.
E.
Sen biliyor musun körfez muturunu?
Ha biliyorum.
İşte onu yakalamamız lazım bizim. Onu yakalarsak bütün belgeselciler bizim peşimize gelir. Onların hepsinden para alırız.
Hı.
O yüzden o körfez muturunu bu akşam yakalıyoruz. Ya ne yapıyorsun burada? Ciddi bir şey anlatıyorum sana ya. Sana milyoner olacağız diyorum ya.
Ateşim. Hayatım.
Ne?
Bakanlığı falan mı arasak?
Ne bakanlığı?
Lazım.
Hangi bakanlık?
Yeni kuruldu biliyor musun?
Ne?
Deli Bakanlığı. Oğlum beni korkutma Allah aşkına ya.
Körfez muturu diyorum.
Ya Körfez muturu ne? Nereden duydun sen onu ya?
Mutur işte.
Nerede yaşıyor?
Körfez. <laughs>
Hangi körfezde? Allah seni kahretmesin ya. Allah'ım yarabbim ya.